Değerli basın mensupları, ekranları başında ve sosyal medya hesapları üzerinden bizleri izleyen siz değerli vatandaşlarımız. Hepinizi bir cumartesi sabahında sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Canlı yayınımıza mutlu bir haberle başladık. Ve ülkemizin şu acılı günlerinde bizlerin içini serinleten ve mutluluğa gark eden Tokyo'dan güzel bir haberle canlı yayınımıza başlıyoruz. Gazoz olma, efsane ol sözünü bir şekliyle hayata geçiren çok değerli okçumuz Mete Gazoz gerçekten efsane oldu. İlkini gerçekleştirdiği Tokyo Olimpiyatlarında altın madalyayla yüreklerimize su serpti. Yanan yangın ormanlarımızda çalışan binlerce çalışanımıza umut oldu, sevinç kaynağı oldu. Tekrar Sayın Mete Gazoz'u sevgiyle, muhabbetle tebrik ettiğimizi ifade etmek istiyorum. Evet, çok değerli vatandaşlarımız, geçtiğimiz hafta içerisinde Deva Partisi olarak gerek Genel Merkez Başkanlık Divanı toplantımızı, gerekse de Genel Merkez Yönetim Kurulu toplantılarımızı icra ettik. Genel Merkez Başkanlık Divanı toplantısında Sayın Genel Başkanımızın sözcülük görevini şahsıma tevdi etmesinden sonraki sizlerle ilk buluşmamız. Gündem son derece sıcak ve bir o kadar da can yakıcı. Bugün burada anlık olarak size mutlu bir haberi paylaşırken dün Konya Meram'da gerçekleşen vahşette özellikle Dedeoğlu ailesinde 7 canımızı kaybettik. Acımız son derece büyük. Elim saldırıyı esefle kınıyoruz ve Meram ilçesinde katledilen Dedeoğlu ailesinin fertleri Yaşar Dedeoğlu, Barış Dedeoğlu, Serpil Dedeoğlu, Serap Dedeoğlu, İpek Dedeoğlu, Metin Dedeoğlu ve Sibel Dedeoğlu'na Allah'tan rahmet diliyoruz. Hadisenin büyük bir acısını içimizde hissettiğimizi sizlerle paylaşmak istiyoruz. Evet, bu olayla alakalı partimiz yarın geniş bir heyetle inşallah Konya'ya iştirak edecek. Bu acılı ailenin acısını paylaşmak, taziyede bulunmak üzere Teşkilat Başkanımız Sayın Sadullah Ergin, Halkla İlişkiler Başkanımız Sayın Emin Ekmen, Genel Sekreterimiz Sayın Medeni Yılmaz, Disiplin Kurulu üyemiz Sayın Sami Topbaş ve parlamentodaki tek temsilcimiz Adalet ve Hukuk Politikaları Başkanımız Sayın Mustafa Yeneroğlu'ndan oluşacak bir heyetle yarın Konya'da olacağız. Bu olayın adli, idari ihmali olup olmadığını, olayın sıcağı sıcağına mahallinde incelenecek, sonrasında da kamu kurumundaki yetkililerden konuyla alakalı bilgiler alınacak. Bu hadisenin vuku bulmasında özellikle şunu ifade etmemiz lazım ki son dönemdeki siyasetteki dilin ve uslubun sokak şiddetini ortaya çıkarttığını ve özellikle bu tür hadiselerde yeteri tedbirlerin alınmaması, adli tedbirlerin alınmaması sonrasında bu tür adli vakalarda çok daha elim sonuçlarla karşılaştığımızı Konya bir kez daha bize göstermiştir. Bizim arzumuz ve isteğimiz Deva Partisi olarak bu konunun üzerine titizlikle gidilmeli. Gerek İçişleri Bakanlığı'nca, gerekse şu andan itibaren olayın tek sorumlusu olan Cumhuriyet Savcılıkları vasıtasıyla konu detaylı bir şekilde ele alınmalı, failler bir an önce yargının önüne çıkartılmalı ve en ağır şekilde cezalandırılmalıdır. Bu hadiseyi normal bir adi vaka gibi görmek elbette ki maddi gerçeğin ortaya çıkması açısından son derece sakıncalı olacaktır. Bu konunun üzerine bütün titizliğiyle gidilmesi gerektiğini, Deva Partisi olarak gerek soruşturma gerekse de kovuşturma aşamasında bu hadisede tam manasıyla işin takipçisi olacağımızı ve ölen acılı ailenin yasına birlikte yas tutacağımızı ifade etmek isterim. Türkiye Cumhuriyeti'nin her bir vatandaşının eşit bir vatandaş olduğunu, 786 bin kilometre vatan toprağında herkesin iştirak halinde mülk sahibi olduğunu ve sorumluluklar açısından da 84 milyon vatan evladının her birinin müşterek ve müteselsil sorumlu olduğunu unutmamamız gerekiyor. Bu ülkede ayrıştıran bir dil, ötekileştiren bir yaklaşımla değil, birleştiren, kavrayan ve bütünleştiren bir yaklaşımla Deva Partisi'nin siyaset anlayışında bu vatanın her bir karış toprağında 84 milyonun eşit vatandaş olduğunu hissettirecek uygulamaların atılacağını özellikle buradan ifade etmek istiyoruz. Buradan da iktidar mensuplarına ve iktidarın küçük ortağına şu konuda sesleniyoruz. Lütfen şu ötekileştirici dilden, nefret dilinden, kin ve husumet besleyecek söylemlerden uzak durun ve vatandaşımızın tamamını kucaklayacak bir ve Dil ve uslubu yönetiminizde lütfen şiar edinin diyoruz. Değerli basın mensupları, tabii ki bu hadise dün gece vuku bulan, bizim basın toplantımızın ilanında gerçekleştirdiğimizde gündemimizde çok farklı konular vardı. Geçtiğimiz hafta Genel Merkez Yönetim Kurulu'nda ve Başkanlık Divanı Kurulu'nda özellikle göçlerle alakalı, ekonomik krizle alakalı ve son günlerde yurdun tamamındaki orman yangınlarıyla alakalı çok önemli konular ele alındı. Sadece bunlarla da kalınmadı. Partinin teşkilat kademelerindeki görevlendirmeleri ve partimizin vatandaşla buluşmasına dair ne tür adımlar atılacağına dair de kapsamlı görüşmeler gerçekleştirildi. Bunlar parti içindeki çalışmalar olmakla birlikte hepimizi çok derinden üzen ve yaralayan bölgemizdeki özellikle Akdeniz ve Ege bölgesindeki meydana gelen yangın söndürme çalışmaları ve oradaki bu sebeplerin ne şekilde ortaya çıktığına ilişkin gündemler. İktidarın her konuda olduğu gibi yangın söndürme faaliyetlerinde de yorgun olduğunu hep birlikte görüyoruz. Gerek yangın öncesindeki koruyucu tedbirlerin alınması konusunda, gerekse de yangınla mücadelede iktidar mensuplarının sınıfta kaldığını maalesef üzülerek seyrediyoruz. Yorgun iktidar, istişare kanallarını kapatmak suretiyle devletin kurumlarını yok sayarak sadece ben yaptım oldu düşüncesiyle tek merkezden ülkeyi yönetme arzusu maalesef yangın yerlerinde gerekli tedbirlerin alınmasında ve yangın çıktıktan sonra da sorunların çözümünde iktidarı küme düşürmüştür. Hemen hemen her fırsatta büyük devlet olduğu iddiasında bulunan iktidar mensupları, elbette ki Türkiye Cumhuriyeti'nin büyük bir devlet olduğuna biz yürekten inanıyoruz Deva Partisi olarak. Ama büyüklük sadece sözde olmamalı. Aynı zamanda icraatla da olmalı. Bunu her alanda bir fiil göstermeliyiz. Ekonomide sınıfta kaldığımız gibi, dış politikada sınıfta kaldığımız gibi yangınla mücadelede de maalesef şu an itibariyle sınıfta kaldık. Yanı başımızdaki Yunanistan'ın 38 adet yangın söndürme uçağının olduğu bir durumda maalesef üzülerek ifade ediyorum ki Tarım Bakanı'nın söylemiyle envanterimizde bir tane dahi yangın söndürme uçağımızın olmadığını görüyoruz. Yangınla mücadele için Rusya'dan, Ukrayna'dan kiralık uçak aldığımızı Sayın Cumhurbaşkanı milletimizin huzurunda ifade edebiliyor ve bunu söylerken de tam sayıda ifade edemiyor. 5 veya 6 diyor.
Yeri geldiğinde bu kıyas yaparken Yunanistan dün 2010 krizinde iflasın eşiğinde olan Yunanistan'ın yangınla mücadelede 38 adet uçağı, yangın söndürme uçağı varken koskoca Türkiye Cumhuriyeti'nin envanterinde bir tane uçağın olmamış olması ne kadar hazindir. Bu hazinliğin sebebi nedir değerli vatandaşlarım? Özellikle bunu ifade edeyim. Çünkü iktidar kendi keyfi ve rahatı için uçak filolarından hiçbir tasarrufta bulunmuyor. Sayın Cumhurbaşkanı ve bakanlar rahat olsun, keyif yapsınlar diye 13 adet uçak hükümetimizin emrinde. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde Sayın Cumhurbaşkanı'nın emrinde. Ama Tarım Bakanı'nın açıkladığı verilere göre yangınla mücadelede envanterimizde bir adet dahi uçak yok. Ben buradan iktidar mensuplarına hep kendilerinin okuduğu ve örnek gösterdiği Necip Fazıl'dan bir sözle buradan seslenmek istiyorum. Her seferinde iktidar mensupları şu beyiti çok rahatlıkla ifade eder ve kamuoyundan da destek isterlerdi. Özellikle Necip Fazıl bir şiirinde Beyoğlu tepinirken ağlar Karacaahmet diye ifade ediyordu. Evet, iktidar mensuplarının keyfi ve rahatı için rahatlıkla bir yerden bir yere uçuşunu sağlamak için 13 adet uçağımız envanterimizde var. Fakat ülkemizin ormanları cayır cayır yanarken onları söndürmek için Tarım ve Orman Bakanlığı'nın envanterinde bir adet dahi uçağımız yok. Ve bu süreci yönetirken Türk Hava Kurumu'yla olan ilişkilerin gerilmesi ve orayla olan ilişkilerin kötü yönetimiyle ortaya çıkan sonuç nedeniyle maalesef ülkemizin ormanlarını söndürmek için başka ülkelerden kiralık uçak seferberliği içerisine girmekteyiz. Bu ayıp iktidar mensuplarına yeter. Daha fazlasını bu konuda ifade etmek son derece yanlış olur. Ancak biz Deva Partisi olarak özellikle şunu ifade ediyoruz. Biz sadece sorunları burada ifade etmek ve sorunları dile getirmekle yükümlü değiliz. Aynı zamanda iktidar alternatifi bir parti olarak geldiğimizde bu sorunları nasıl çözeceğimize dair de iktidara bir yol haritası sunmakla yükümlüyüz. Ülkemizin dört bir yanında farklı noktalarda birbiri ardına ormanlarımız yanarken iktidar maalesef bunu seyrediyor. Tedbirleri öncesinden alamadığı gibi vuku bulan yangınları söndürme konusunda da son derece başarısızlıkla bu süreci yürütüyor. Eğer iktidar hazırlıklı olsaydı bu hadiselerde Geçtiğimiz günlerde basına da yansıdığı şekliyle Manavgat Baraj Gölü'nde mağdur olan Hatice teyzenin ifade ettiği gibi en azından kaçış yollarını planlardı ve ormanlarda meydana gelen bu yangınlar nedeniyle mutlaka bir kaçış yolu güzergahı belirleyerek bu sıkıntılı durumdan kurtulması sağlanabilirdi. Milletimiz müsterih olsun. En kısa zamanda DEVA iktidarında orman yangınlarıyla ve diğer felaketlerle de etkin bir mücadelenin nasıl yapılacağını kısaca sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu kapsamda iklim değişikliğiyle mücadele etmek amacıyla Paris İklim Anlaşması'nı behamahal onaylayacağımızı, afet mevzuat ve kurumsallaşmasını yeniden ele alacağımızı, önceliğimizin riskleri ön plana çıkartmak ve risklerin önlenmesi ve olası zararların azaltılması olacağını ifade etmek isterim. Yine her yangın olayında vatandaşımızın kafasında soru işareti oluşturan yangınlar gerçekleştikten sonra bu alanların imara açılacağına ilişkin düşünce ve kanaatleri tamamen ortadan kaldırmak adına yanan orman alanlarının rehabilite edilerek imara açılmasını yasaklayan kanuni düzenlemeler getireceğimizi, mümkün olması halinde bu hususları anayasaya bile derc edeceğimizi ifade etmek isterim. Yine yangınla mücadelede gözetleme ve erken uyarı sistemlerinde en güncel teknolojik imkanları da kullanacağımızı buradan söyleyebilirim. Su kaynaklarının olmadığı bölgelerde orman yangınlarının söndürülebilmesi için su göletlerinin sayısı ve kapasitesinin artırılacağını, yangın söndürme filosunda drone ve sensör teknolojileri yardımı ile hızlı söndürme modellerini geliştireceğimizi, ilgili STK'lar ile işbirliği yaparak ormanların korunması adına her yıl düzenli rapor çıkaracak ve acil eylem planları oluşturacağımızı ifade edebilirim. Ayrıca orman yangınlarına karşı hassas bölgelerdeki yerleşim birimlerinde yaşayan yöre halkı için eğitim programları düzenleyeceğiz. Orman yangınları ile mücadele ederken vefat eden şehitlerimiz adına da hatıra ormanları oluşturacağız. Evet, halkın gündemi şu an itibariyle ülkemizin yangın yerine dönüşmüş olması. Sadece yanan ormanlarımız mı?
Mutfağımız yanmıyor mu? İşte ülkenin en önemli konularından biri de ülkedeki mutfak yangını da. İnşallah DEVA iktidarında hem bu saydığımız önlemlerle birlikte orman yangınlarına çok ivedi şekilde çözümler üreteceğimiz gibi mutfak yangınına da ehliyetli, liyakatli kadrolarla, iyi bir ekonomi yönetimiyle inşallah o yangını da söndüreceğimizden kimsenin şüphesi olmasın. Evet, iktidar maalesef her olayda olduğu gibi orman yangınlarının söndürülmesi aşamasındaki başarısızlığını da muhalefete havale ederek işten sıyrılmak ve kurtulmak istiyor. Ama millet olarak, vatandaşlarımız olarak yaşadığımız bunca sıkıntıdan sonra yorgun iktidara bu imkanı vermeyeceğiz. Çünkü muhalefet her şekilde ifade ediyor. Yeter ki çözüm odaklı olarak destek isteyin. Bilmemek ayıp değil. Lakin öğrenmemek ve destek istememek kadar ayıp olan hiçbir şey olamaz. Biz ormanlardaki yangını söndürmek üzere ihale ile Ukrayna'dan ve Rusya'dan destek alacak iktidara bedava gönüllü olarak, DEVA kadroları olarak her alanda hem yangını önleme aşamasında, hem yangını söndürme aşamasında, hem de yangın söndürme sonrasındaki süreci yürütme aşamasında bila bedel gönüllü olarak destek vermeye hazırız. Yeter ki iktidar sahipleri şu nefsini bir törpülesin, şu kibirini biraz azaltsın ve bu ülkenin muhalefetiyle, sivil toplumuyla, kanaat önderleriyle bir ve beraber yan yana gelerek ülkenin dağ gibi büyüyen sorunlarına birlikte çözüm bulmayı denesin. Biz her zaman hazırız. Deva Partisi olarak sorunları değil, çözüm odaklı önerileri iktidarıyla, muhalefetiyle, herkesle paylaşmaya açık olduğumuzu ifade edelim. Sadece bunu bugün Deva Partisi Genel Merkezi'nde ifade etmiyoruz. Dün de değerli milletvekilimiz Sayın Yeneroğlu mecliste vermiş olduğu soru önergesiyle Tarım ve Orman'dan sorumlu bakanımıza çok netliğiyle çözüm önerilerini ihtiva eden ve bu süreçte eksikliklerini gördüğü hadiseleri ne şekilde düzeltebileceğine dair soru önergeleri söyledi. Ve bu soru önergelerini meclis gündemine taşımak suretiyle yapıcı bir muhalefetin nasıl gerçekleşebileceğini de çok netliğiyle ortaya koyduk. Biz iktidar gibi yangına körükle giden bir zihniyet değiliz. İktidarın yaktığı, yıktığı ve ülkede onarılması ve Düzeltilmesi çok zor olan alanlarda her daim onlarla birlikte bu yangını söndürmeye, ülkenin sıkıntılarına ve sorunlarında onlara yardımcı olmaya hazır olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Yine bu çalışmaları yaparken özellikle yangından dolayı vefat eden 3 değerli vatandaşımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Milletimiz gerçekten bu acıları bir sefer daha yaşamak istemiyor. Bu acıların üstesinden hep birlikte geleceğimizi de son derece iyi biliyoruz. Bugünler birlik ve beraberlik günleri. Acıda, tasada, kederde, afette millet olarak biz hep birlikte olacağımızı ifade ediyoruz. Ancak bunları yaparken de sorumlulardan hesap sormanın da bir vazife olduğunun bilinci içerisindeyiz. Deva Partisi olarak biz iktidardan hesap soruyoruz. Diyoruz ki bu yangınları önlemek konusunda şimdiye kadar ne yaptınız? Açıkça milletin karşısına çıkın ve bu durumu izah edin. Yangın çıktıktan sonra hangi tür önlemleri aldınız ve bu konuda kimlerle dayanışma gösterdiniz? Gerçek anlamda kaybımız nedir? Bunları da paylaşın diyoruz. Bu hususta bir de çok değerli basın mensupları sizlere ve kamuoyuna bir hususu ifade etmek istiyorum. Özellikle kayıplar zikredilirken canlı insan kaybımızın olmadığı ifade ediliyor. Oysa orman yangınlarında her türlü nebatatın, her türlü hayvanatın kaybını da bir canlı kaybı olarak görmemiz lazım. Bu evrende hep birlikte yaşıyoruz. İnsanın da, hayvanın da, nebatatın da birer canlı olduğunu unutmadan ve bu değerleri hep birlikte eşit tutarak, yücelterek hareket etmenin çok uygun olacağı kanaatindeyiz. Evet, değerli basın mensupları, bu konuda da orman yangınlarıyla alakalı da partimiz bir heyet oluşturdu ve hafta başında Antalya'da ve yine diğer illerde bu heyetimiz ziyaretlerde bulunacak, gerekli tedbirlerin alınması konusunda yetkililerle görüşecek, oradaki teşkilatlarımızla acılı ailelere ve yangından zarar gören tüm vatandaşlarımızla beraber olacak. Bu heyetin başkanlığında Sayın Sosyal İşlerden Sorumlu Başkanımız Selma Aliye Kavaf gerçekleştirecek. Yerel Yönetimler ve Şehircilik Başkanımız Candan Karlıtekin, Doğa ve Çevre Hakları Başkanımız Evrim Rızvanoğlu ve Mali ve İdari İşlerden Sorumlu Başkanımız Mustafa Uçak Bey de bu heyette vatandaşlarımızla birlikte olacak. Deva Partisi olarak biz hafta sonu demeden, gece gündüz demeden vatandaşımızın her türlü sıkıntısında ve sorununda yanında olduğumuzu bir sefer daha ifade etmek istiyoruz. Çünkü bu konuda artık milletimizin yorgun iktidardan bir umudunun kalmadığını hep birlikte görüyoruz. Geçmiş dönemde Sayın Babacan özellikle ifade ediyordu, Sayın Genel Başkanımız.
Yorgun hükümet Merkez Bankası'nın döviz rezervi olan 130 milyar doları cayır cayır yandığını seyrettiği gibi bugün de ormanlarımızın cayır cayır yandığını maalesef seyrediyor. Ve sadece iktidar yetkilileri sanki durum tespiti yapar gibi hadise vuku bulduktan sonra bakanlarını olay yeri inceleme heyetiymiş gibi olay mahallelerine gönderiyor. Oysa bu bakanların asli görevi bu hadiseler vuku bulmadan burada önlemleri almaktır. Vatandaşımız mağdur olduktan sonra onlara sarılıp ağlamayı 84 milyon vatan evladı hep birlikte yapıyor. Asıl olan yürütme erkinin başındakiler bu hadiseler vuku bulmadan vatandaşımızın yanında olmak ve bu tedbirleri almaktır. Aksi takdirde bu acıyı elbette ki hep birlikte paylaşacağız ama idare olarak sorumluluktan asla ve asla kaçamayacaklar. Ülkenin tüm kurumlarında olduğu gibi yorgun iktidar artık yangınlara da çare olamıyor. Vatandaşlarımızın bir bir ümitlerini tükettiler. En acı olan da zaten bu. Ülkenin tüm kurumları bir bir yıkıldığı gibi vatandaşlarımızın ümitleri de bir bir yıkılıyor. Bu nedenle bizim buradan acilen vatandaşımıza şu sözleri ifade etmemizde fayda olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle milletimizin, vatandaşlarımızın tasalanmaması gerekiyor. Bir ve beraber olduğumuzda her türlü acıyı, her türlü sorunu, her türlü sıkıntıyı, her türlü felaketin üstesinden çok rahatlıkla gelebileceğiz. Yeter ki birbirimize inanalım, birbirimize güvenelim. Bu ortamı sağlamak için de siyasetin öncelikle dilini değiştirelim. Tüm şehirlerimizdeki yangınlar nedeniyle yüreğimiz yanıyor. Ve bizim en büyük arzumuz iktidar yetkililerinden değişik şehirlerimizde devam eden yangınların en kısa süre içerisinde kontrol altına alınması ve can kaybının yaşanmamasını özellikle onlardan talep ediyoruz. Yangınlara karşı canla başla mücadele veren insanlarımıza da Allah'tan kolaylıklar diliyoruz. Çünkü bu mücadelenin ne tür zor şartlarda yapıldığını da hepimiz görüyoruz. Ve iktidara da şunu özellikle buradan ifade etmeyi bir borç biliyoruz. Dünyanın en ücra köşesine yardım götürmekle övünüyorsunuz. Ancak ülkenin envanterinde iki tane yangın uçağının bile olmadığını vatandaşımızla paylaşırken hiç utanmıyorsunuz. Eğer böyle bir imkanınız varsa da çıkın bu uçakları kullanın ve vatandaşımızın mağduriyetini giderin.
İktidarın bu konuda net bir açıklama yapmasını ve vatandaşımızdan da bir af ve tövbe dilemesini talep ediyoruz. Çünkü beşer olarak insanlar yaptığı hatalardan dolayı Cenab-ı Hak'tan af dileyebilir. Siyasiler de yapmış olduğu yanlışlardan dolayı vatandaşımızdan af dilemek ve bir o kadar da kendi sorumluluklarını dile getirmekle yükümlüdür. Şimdi görünen ve bizim de tespit ettiğimiz konularda şunu çok net rahatlıkla ifade edebilirim ki artık yorgun iktidarın vatandaşımıza söyleyebilecek hiçbir sözü kalmamıştır. Bunu bir sefer daha buradan ifade ediyor ve siz değerli basın mensupları ve bizleri ekranları başında izleyen değerli vatandaşlarımızla iktidardan ümidini kesmiş olabilirler ama ülkemizden asla ve asla ümidini kesmemelerini talep ediyorum. Çünkü bu ülke çok büyük sıkıntıları geçmiş dönemde omuzlamış ve bu sıkıntılardan alnının akıyla çıkabilmiş bir toplumdur. Dolayısıyla bu topluluk daha güzel yarınlarda, daha müreffeh günlerde yaşamayı fazlasıyla hak ediyor. Bunları da inşallah yorgun iktidardan kurtulduktan sonra ülkemizde tam manasıyla demokrasiyle ve iktisadi atılımla birlikte, deva kadrolarıyla birlikte gerçekleştireceğimizi ifade etmek istiyorum. Ben tekrar katılımınızdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Ekranları başında bizi izleyen vatandaşlarımızı da saygıyla selamlıyorum. Sorusu olan basın mensubu arkadaşlarımız varsa bunları da cevaplamak üzere hazır olduğumu ifade etmek istiyorum. Evet, teşekkür ediyorum değerli arkadaşlar. Çok sağ olun.